Merhaba, 14 Şubat 2025 saat 15.10'da Merkür Balık Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür 3 Mart'a kadar buradaki seyrine devam edecek. Merkür Balık Burcu'ndayken düşünme süreçleriniz daha görsel, sezgisel ve hayal gücüne dayalı olacaktır. Hem düşüncelerinizi hem de iletişim tarzınızı renklendiren duygu dünyasına özellikle uyum sağlarsınız. İyi tahmin eder, kendini imgeleme ifade eder ve sezgisel olarak da karar verirsiniz. Bilinç yükseltici bilgilere daha fazla ilgi duyarsınız. Bu dönemde izlenimlerinizi söze dökmek her zaman kolay değil. Bir şeyleri sabitlemekten, etkilenmekten veya kesin olarak tanımlamaktan hoşlanmazsınız. Hayatın her zaman mantıklı olmadığının farkındasınız ve siyah beyaz terimlerle düşünmemeyi tercih ediyorsunuz. Hassas ve kolay etkilenen bir yapıya sahipsinizdir. Bu da normalden daha fazlasını algılayabileceğiniz ve bazen sizi bunaltabileceği anlamına gelir. Balık burcunu yenilenmek ve detoks yapmak için periyodik olarak yalnız kalmaya veya içine kapanmaya ihtiyacı vardır. Bu dönemde siz de bunu hissedebilirsiniz. Bu konumda Merkür tarafsız ve objektif algı özelliğini, rasyonelliğini kaybeder. Daha büyük bir bütünün akılla, mantıkla açıklanamayacak gerçekliğini anlamak ve algılayabilmek için farklı bir sürecin içinde kendinizi bulabilirsiniz. Düşünceler sembollerle ifade edilir. Sezgisel düşünürsünüz. Bu konumda Merkür bilinç dışıyla bilinç arasında köprü işlevi gören bir haberci gibidir. Dolayısıyla rüyalarınız, hayalleriniz önemli olacaktır. Rüyalarınız bilinç dışından gelen mesajlar gibidir. Ayrıntılı ve analitik düşünmekte zorlanırsınız. Bağlantı kurma, telepati ile iletişim kurma yeteneğinin yanı sıra yanıltıcı düşünmeye ve karşıdaki ne yanıltmak üzere konuşmaya eğilimli olabilirsiniz. Düşüncelerinizin hayallerden ve özlemlerden etkilenmesi, hiçbir şeyi incelememek ve ayrıştıramamak, kolay etki altında kalmak, dinlediklerinizden hayalinizde uygun anlamlar çıkartmak bu konumun olumsuz ifadeleridir. Merkür balıkta sürgündedir. Duygusal algılamayı ve psikik farkındalığı entelektüel izlenimleri ortadan kaldıracak derecede yücelebilir. Fikirleriniz yaratıcı ve hayalcidir ama kesinlikle gerçekçi ya da uygulanabilir değildir. Bu yerleşim gerçek ile hayali ayırt etme yeteneğinizi engeller. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Olumlu kullanımı için her türlü özleminizi, inancınızı ve isteğinizi unutarak sadece önümüzdeki gerçekliğe odaklanmalı ve bunu olduğu gibi anlamaya çalışmalısınız. Merkür'ün Balık burcu transiti ile olaylara karşı mantıklı yaklaşmak, objektif bakış açısı geliştirmek pek mümkün olmaz. Aklınıza gelen cazip fikirleri etkisiyle hareket etmek kesinlikle doğru değildir. Aksi takdirde sonuçları büyük hayal kırıklıkları yaşatabilir. Ayrıca sezgileriniz, hayalleriniz sizi yanlış yola itebileceği gibi iletişim alanlarında da kandırılmaya, manipülasyona açık olduğunuz bu zaman diliminde çok dikkatli olmalısınız. Çünkü gerçek ile hayali ayırt etmekte zorlanabilirsiniz. Genel olarak kurban bilincinin yüksek olduğu bugünlerde yapılacak en iyi şey gerçeklere odaklanın, hayallerinize kısa bir ara verin. Videolarımı desteklemek için de beğeni, <laughs> yorum ve paylaşım yaparsanız sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize güzel bir gün diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.